Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Solda sola gittiler herhalde. Biraz vuralım şurada.
Biraz vur kardeş.
Bak karşıman var.
Aşağıdalar.
Dixon'u keselim, yürü.
Kanka tut tsunami. Prest. Süperi var. Atmadım.
Şimdi dur bir yaklaşayım.
Atmadım. Oğlum atmadım ya.
Kır.
Ay varsa süperi var. Malisi var kanka. Bir anda arkandaki okçuya dönüyorsun. Abazor. Bırak tamam öl öl. Tamam bırak gel.
Kaç vurdum lan onu? 1300. Fena değil. Az yedi. Normal daha fazla yemesi lazımdı onun. Takılalım biraz. Niyotata gelir şimdi buraya. Oğlum. Peri'nin gözünü olayım lan. Boş boşuna amele gidiyorduk ha.
Arkanda abazor var. Ya abazor kardeş sal bizi be.
Bu şeye oturuyoruz tamam neyse.
Vurmuyor vurmuyor. Tamam, şey, kes şunu.
Saldı. <laughs> Oo 97-78 yaklaştı kral. Sıfırlıyorum arkadaşlar. Ünlem bu kadar yazabilirsiniz, atlayabilirsiniz. 99.50 üzeri atlayan 4 kişi alır. ZM geliyorsun abazor. Slotu göremiyoruz.
Bugün iş yaparsak bugün gene bir şey Franco pek atarız ha. İşin yok.
Tabi tabi. Tabi atmaz olursun mu?
<laughs> Niye oğlum? Senin gibi komutçuyu bulmuşuz. He? Atmayalım mı? Dur lan.
At tabi canım at.
Telefondan da atlayacağım dur. Nasıl da oluyor mu Adil? Bak herkes humana vuruyor. Ben farmcı gibi hemen solda girdim.
Öyle kanka öyle. Evimiz bitti ya.
Peri bile kırdım. Olaya bakar mısın?
Geliyorlar kanki. Dur lan bir seveseze daha bastım ben.
Tabii çağır senin diye bas. <laughs> Gelsinler gelsinler. Nereden geliyorlar?
Cemre tohum attı. Asas buralardaydı ama bilmiyorum tohum attım.
BF'yi Karos'u çevirin artık. Karos'u BF biraz zor döner. Bir parti darlamayla Karos'u dönmez ama adamlar bıkar yani. Şu an yıldırma politikasındayız. O şey güzeldi Adil. Akşam iki parti geldiler ya bize ves atmaya. Hani bir inanmışlar da kesteklerine. Gluton kapısında.
Evet. Evet.
Kimseye. Niye adamı niye sövüyorsun?
Öyle.
Boş ver. Gen klasik geldi aldım onu.
Al kanka.
Sence yıldırabilir misin? Yok yıldıramayız. Sadece kendimizi sövdürürüz şu an. Aa gene geldi tipin memleketleri. Gene slot dağılıyorlar. Ama güzel nepe kasıldı akşam ya. Dün grid'e kadar kovaladık. Her yeri temizledik. Grid'in kapısını bir açtık ki bütün karoslar orada, humanlar orada. Hepsi el ele tutuşmuş. Birbirine ayrılmıyorlar ki ölürüz diye.
Rahat dün orada 5 parti vardı ya. 5-6 parti.
Vardı vardı. Aha öbürü de orada <laughs> geldi Recep. <laughs>
Karısına söven adamın aynı klanında oyun oynuyor amına.
Ya. Boş. Onlar zamanında şunu demediler mi? Ya oğlum diyor bana sövmedi. Emre abiyle Uğur abi anavra sövmüşler. Halbuki onu üstüne klan açtı. Onu anavra sövdüler. Ama Emre abiyle Uğur abiye sövmüş.
Aynen.
Bize sövmemiş kanka. Forum TR'de telefonlaşmayı onlar yapıyordu.
Öyle.
Birbirini telefon alacaklardı adamın karasını sövdü diye. Çabuk unuttu herhalde o günleri. Dün izledim Quality Nobody 6 parti adamı kesti 2 parti. Dur. Dün izledim Quality ile Nobody 6 parti adamı kestiler. Buz mu çıktı adamı? Neyse verdi. Şey mi? CSV mi?
Kanka birleme gang klasta.
Tamam.
O birleş. Birle.
Ben şuna gideyim deseteceğim ben.
Aldım onu da.
Deseteceğim. Genel üstüne tur at. Öldürtme onu.
Üstü torlu. Torlu torlu torlu. Tekli onu da attım onu.
Körü verdim ben.
Cemre'nin deskenti yok, ona vuruyorum şu an.
Partiyon attım kanka.
Bilerek kaçıyorum.
Kanka bir kör daha
Apsimgo'ya gelsene. Desat bana. Süperi var.
bir kör daha
Malisi var kanka. Çok güzel. 10K attım kanka klası ölmezse ölmedi.
10 kaldım. Bir oynat
Kaldırıyor. Kaldırdı. Tuttum onu bir daha. Kap patladı.
Taktırma atayım kanka.
Dönüm diğerine.
Hangisini? Ona mı? Tamam.
Hesaba vuruyorum.
Dolduruyorum onu. DB'si var. Malisi de var kanka. Out parça kür attım.
Tor var mı? Tor var mı? Tor var mı?
Torlu tek rezin üstte bas yer.
Afsine döndüm, onu kırdı.
dedim bana.
Sen gen koru. Sen gen koru.
On atacağım ona, on atacağım ona, on atacağım.
Gen koru.
Kendime kür attım kanka. Onu da attım kendime.
Ben Afsin'i kesiyorum. Az kaldı.
Takırma attım.
GC bir tur arkaya oynattım.
Kaldırdı onu.
Birleme adam da oğlum, birleme adam da. Birliği oynayın zaten. Dark Abartos'a kür attım kanka. 10K'sını da attım. Bir daha taktırdım.
10k attım Albatros'a ölmez inşallah. Birini de atamıyorum. Tekli 10k'sını da attım Albatros.
Asas kaoslu. Kür lazım bana. Sen bana tek kür alsana.
Aldım. Albatros'u kesecekler oğlum. Ha öldü adam ama.
Bizim mage var çeker.
Dur kaldıracağım onu. Tamam. Ben klasa tekli 10 attım. Birini de attım. Bir daha 10 attım kanka. Kanka 10 atıyorum. Desat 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 desat.
Kaçtım. Ben çıktım oradan. Gen klası oyna. Gen klası üstüne oyna. Gen klas niye gelmiyor Discord'a?
Kanka Afşin Bey'e gel. Afşin Bey'e gel.
Çık.
DB'si var.
Bana kür lazım.
Alisi de var.
Geldi kürüm.
Ben bir kendime kür attım. Bilmiyorum. Şimdi attım. Ulan.
Kendine kür atmıyorsun ki bekliyorsun.
Ben kalktım. Magi alırsa ben.
Onlar SC olabilir. Senin SC'ye bas.
Bir parti 10 attım kanka. O Afşin Bey'e vursana ya. DB'si var.
Şu an kalkanlıyım.
Alisi de var. Birledim onu. Tamam bir parti 10 attım.
Ondayım. Tohum mu attılar?
Bana oynattı. Kürümü aldım.
Tohum attılar. Tekrar büyüdü. Ne oldu lan bunlara? Magesi mi var?
Kanka Mage'ye bir 4 taş bastım.
Bilmiyorum ki.
Niye? Nereye kayboldu?
Hacı nerede öldün sen ya?
Sağında.
Göremiyorum seni. Ha gördüm.
Hemen solda.
Aşağıda Yuçenk var. Aşağısında. Ben bir tane kırdım. Yürüsün gitsin o.
Desim yok şu an. Varsa bir linkin bir link atarsın önüne doğru. Daha durmaz o. Dönüm geri.
Asasa atarsın da gel.
Şerif takmamışım orada ya. Şerif takaydım. İyiydi de.
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır tipim havalı. Bu gece de hızlı.
El sikince sorun yok. Biz sikince problem Emre.
Sen de doğru dürüst yap. Sert yapma.
Severim anaları biliyorsun.
Reis uçar kaç K'lık minimum?
Kafaları torlu. Reis. Attım kürünü.
Bana bir kür lazım. Asim'deyim. Genk kaçıyor surat.
Kafası torlu bas yer. Onu attım kanka, onu attım, onu attım, onu. Afsin Bey'e dön. Afsin Bey'e. DB'si var.
Ölürüz böyle dur.
Malisi var. Süperli o kanka. Bir on attım. Kanka klasın kürünü de attım. Ama ne yapayım adam. Bir on atmam lazım kendime. On. Çık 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 çık.
Ya şu adam Discord'a gelmesi lazım ya. Niye Discord'a gelmiyor anlamıyorum arkadaş. Geçtim arkana hemen.
Parti on attım.
Bir asas daha gelmiş lan buraya. Dorin Medra.
Ben klası tekli attım kanka.
Afsin'deyim ben.
Parti önde attım. Parti önde attım. Kürünü de attım.
Afsin ölüyor. Torsuz ölüyor bu adam. Hadi kır şunu adamı.
Kanka şu an. Aman ha. Ölüyorum. Aman ne biçim el düşüyor öyle. Seceler bitti kanka.
Bas.
Adamı kırmıyorsun peşini. Adam sıfırdan dönüp duruyor.
Yürü ona.
Ton atacak bak şimdi seyret. Adamı çok boş diyorsun. Ağzından eksik etmeyeceksin ağzındakini.
Ömer de olsaydı
Ömer'e güvenip de oynama.
tırmak kuruyan da tek atardınız ama.
Adama CS'de Magi'ye gel diyoruz. Ya işte ben o topa girmeyeyim. Ulan klanın PK atamayacak. Klanın CS'ye giremiyor. E işte ben o topa girmeyeyim. Aa, siktir git. Sanki büyük bir şey istiyoruz ondan. Geleceksin kenara parti yapacaksın. Başka bir şey istemiyor senden ya. Oyuna bakmıyordum lan. Bu solda genk şeyi gangstere bırakın ya. O kesecek burayı. Bunlar gitti, diğerleri gelecek mi şimdi? Hani bir o bir o usulü. Ha? Yok. Yakında kimse yok.
Onlar gelemezler.
Abi diyor ben diyor yayın ghostlamam. Yayına bakmam diyor. He?
Abi diyor ben bu oyunun kölesiyim. Kanka vur ona. Dur sana bir yön atayım da ölme bari.
Geleyim mi yardıma?
DB'si var.
Abi onu ben kestim ya.
Kafası torlu. Olmaz. Yeni ataklarını kaldırdım.
Tepelediler sizi. Kim tepeledi bizi? Ha buz geldi bana. Oo yaların.
Kanka o kovan attı.
Yok yok görünmez burada.
Aldım kürünü.
Geleyim mi? Kaç kişi?
Yok sen takıl orada da.
Bir mi?
Evet.
Bununla kapışırız ya.
Ne bileyim bir iki tane adam var, takıldık peşlerine gidiyoruz ya.
Kanka gerekirse slotuna ya. Kalsın slottu. Lan yaşlı AC sildik neyse.
Abazor'un atağını bir daha kıral.
Dışarı izledim gördüm. Her geldiğimizde ton atlar kral. Ne yapalım şimdi yani? Adamlar ölmedi mi?
Asas var içimizde.
Şizo'ya soktuk.
Görünme.
Class Warrior ne yapalım da? Adam Warrior oynuyor. Press oynuyor. Press oynamıyor da oynamaya çalışıyor işte. Bugünkü ödülüm 20 gram çiğ badem. Nasıl? Aa, oğlum lan. Üzülüyorum bu fuyu ya. Spor yapanlara. Spor yapıyorum ayağına bir şey de yiyemiyorlar. Oğlum. Yemeği tamam mı? Gençken yiyeceksin. Şimdi
Kanka şu küfür bazayı diyor gel. Birledim onu. DB'si var. Tekli attım bizim magiye.
da çok o soldaki bir şeyi görmedik bası 75 bası gitti ya. Geçemem oraya. Ben diyorum solda geri oğlum.
Oğlum gel gel. Gel.
Kaç kişi?
Bayağı kalabalık oldu.
Ver yetkiyi. Gör etkiyi.
Vur ona.
Oyun mu dondu lan? Vuramıyorum. Bak bu adamda lag var. Bu adamda lag var.
DB'si de var.
Ben la lag var o adamda, vurulmuyor.
Vur onu. Bir 10K attım magiye.
Ha şimdi bak dedim sana vurayım diye.
Şu Yancak. Tamam geç onu. Geç onu Yancak kuvvesi.
Şundayım.
Hazırla. Üstüme toru verdim. Bles alırız. Vur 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 vur. Bırakma bırakma bırakma.
Ona kitim ona.
Bir tersi al. 10 kaldım ben tersi al.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.